Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber zincir ay. Ay zincir diyorum. Jenna oynuyoruz. Jenna ba-
Zincir ne ya? Zincir ne ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Jenna oynuyoruz.
Babam yanında arkadaşlar. İkinci baba resmime bakıyorum ben şu an.
Bakayım resmi. Bu geçen sefer o resimlere bakmıştık zaten ya.
Olsun bana ben bakacağım.
Yine de resimlere mi bakmamız gerekiyormuş?
Olsun.
Benim resmim nerede o zaman? Kendi resmim. Aa, benim resmim bu mu? Yo, değil.
O, o senin.
Bir bakayım ben bu muyum? Bir bakayım kendime. Bakayım bakayım bakayım. Evet bu.
Bu da benim baba.
Ha?
Şş, baba bak. Bu da benim.
Aynen. Bizim fotoğraflarımız var orada.
Ah, C C bebe.
Evet arkadaşlar. Şimdi evi biraz yine geçen sefer çok dolaşamamıştık. Bir dolaşalım.
Eviniz büyük zincir.
Bu zincirin evi mi?
Evet teşekkürler Maya Firsing bla bla bla.
Bir şey söyleyeceğim. Bu zincirin evi mi?
Ha. Evet. Saklambaç oynayacağız yine.
Hadi.
<laughs> Ben nerede olduğunu biliyorum.
Ya yine mi saklambaç?
Banyoda.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu sefer ben bulacağım. Ben bulacağım.
Hayır ben. Ben.
Arkadaşlar İsmail bulacak diyenler alta yorum yapsın. Beren bulacak diyenler yine yorum yapsın. Bakalım kim kazanacak? Zinciri bul diyor. Evet, Beren bulur diyenler hemen yorumlara yazsın.
Buldum. Buldum buldum buldum. Vallahi buldum.
Eyvah. Beren bulur diyenler kazandı. Yorumlarda Beren bulur diyenler kazandı.
Evet evet burada. Bak baba bak.
Evet.
Banyonun içine böyle saklanmış.
Hmm, zinciri bulduk.
Altın ıslanmasın mı senin? Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu bu evde ne kadar çok resim var ya.
Dostum tutmayacağım.
Bir sürü resim var.
Pa- bir sürü tablo asmışlar demek.
Bir sürü tablo var bu evde.
Neyse arkadaşlar devam edelim.
Devam ediyoruz arkadaşlar mükemmel oyunumuza.
Baba. Ama bu sefer ölme. Lütfen.
Aa, evet bu sefer aynen. Bu sefer ne olacaktı?
Evet.
Gelince biz içeri girecektik değil mi?
Zincir e, şey Jenna zincir vurunca biz ta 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 bu içeri bu kapı açılacak.
Hı hı. Şu kapıyı bulmam lazım abi. Kapının orada bekleyeceğim bu sefer.
Burada burada burada.
Tam kapının orada sıradayım. Bir anda geldim hemen gireceğim içeri. Çekilin lan.
Tamam.
Bu kim?
Açıklamama izin ver. Şimdi Jenna'yı anlatacak. Sonra da çat diye vuracak.
Evet. Çat diye vuracak. Anında içeri girmek zorundayız.
Jenna. Evet Jenna zaten Roblox saldırdı.
Jenna Roblox'a mı saldırdı?
Evet. Her hesabı yasaklıyor ama ve onu
Oo, zinciri patlattı.
ve onun hesabını da çaldı gibi.
Vay be.
Gir! Çabuk gir! Kapıyı açın!
Yine hadi aç şu kapıyı, aç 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 aç.
Kay!
Yine giremiyorum. Allah, girdim.
<laughs>
Girdim arkadaşlar, girdim, kurtuldum Jenna'dan, kurtuldum.
Eve girdi.
Arkadaşlar girdik eve. Mükemmel durumda geziyoruz şu anda. Jenna bizi bulamayacak.
Bazıları öldü, bazıları kaldı.
Hadi be, gerçekten mi?
Evet. Çay niye ne oldu? Bilmiyorum.
Çayın gitti galiba. Ah be Çayın, ne yaptın? Havuzda havuzda yüzeceğim diye öldün ya.
Ben Bir ban hammer <laughs> bir şeyler diyor. Ve sadece Roblox adminler buna sahiptir falan filan diyor.
Kim ne diyor? Allah Allah.
Yasaklanmış.
Kim yasaklanmış?
İzleyeceğim.
Zincir yasaklanmış. Zincir yasaklanmış. Aa, bu şey kaseti kim koydu? Sen mi koydun?
Hı?
Kaseti kim koydu? Sen mi koydun?
Hayır, kaset falan yok ki.
Bunda kaset yok muydu ya? Bizim oynadığımız oyunda kasetli oyun hangisiydi?
Amanda.
Amanda'ydı ha, pardon, bu Jenna.
Amanda ve Ünlü.
Evet, Amanda ve Yünlü'de kaset var.
Şimdi sı sığınağa gidiyoruz. Yani şeye.
Sığınağa mı gidiyoruz?
<laughs>
Sığınağa ne ya? Sığınağa nasıl gidiliyor acaba? Peki orada bizi bir şey mi bulacak? Yakalayacaklar mı bizi orada?
Orada sopa falan bir şeyler olacak. Ben sana anlatırım.
Hı hı.
Ben de çok hatırlayamadım. <laughs> Ama bak araba geçecek sonra arkadan çat.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Şu arabaların arasından mı geçeceğiz biz yine?
Ya?
Arabaların arasından mı geçeceğiz yine?
Evet. Arabalar. Ve yine vurdum. Hayır pardon, arabaların... Ya benim kafa karıştı.
Heh.
Arabalardan geçmeyeceğiz. Geldik.
Nelerden geçeceğiz o zaman?
Hı?
Nelerden geçeceğiz?
Hiçbir yerden bak geldik. Baba hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum ya. Geçen sefer ama geçen sefer ben erken ölmüştüm ya.
Barınağıma hoş geldin. Beyefendi burada kalmamıza izin vermiyor.
Duydun mu?
Ha?
Geçen sefer ben erken ölmüştüm ya, o yüzden hatırlamadım.
Ha. Benden izlemiştin ama. <laughs> Girdik.
Gireceğiz mi şimdi?
Girebilirsin. Ben yatağımı hemen hızlıca seçiyorum. Lütfen o yatağı. Evet.
Aha, ne oluyor ya?
Burası banyo ve depo.
E depoda yatalım. Depoda da güzel. Havadar. Oo, bir sürü yatak var burada.
Burası dinlenme yeri. Bunlar bizim için kurulmuş.
Gerçekten mi?
Jenna'yı nasıl yeneceğimizi planlayacağız.
Jenna'yı öyle bir yeneceğiz ki Jenna bile şaşıracak.
<laughs> Öyle mi?
Evet, bizim takım Jenna'yı yener. Aa, yine mi?
O yarı zürafa yarı labirent.
Yine Allah'ım ya. Yine mi zürafa ya?
Ne oldu? Ya Allah aşkına Roblo... E, zürafa bize yardım ediyor ya.
Bu bu sincap gibi zıplayan zürafa değil mi? Aa, Tommy de orada.
<laughs>
Tommy gel lan. Şş, Tommy gel maç yapalım. Neredesin Tommy? Tommy nereye gitti lan?
Tommy. <laughs>
Tommy. Tommy nereye gitti? Gel buraya Tommy.
Tommy burada, Tommy burada.
Hani nerede?
Gel. Gel bir, neredesin? Bak.
Ha, Tommy şurada yatıyor mu? Bu kim? Sen kimsin?
Ee, gel.
Meyer Fishing.
Hayır o değil. Bak buradayım. Neyse. Geldi Tommy.
Ha, burada Tommy geldi ya.
Acıkmış olabileceğini düşündüm bu yüzden.
Tommy ne yapıyorsun? Senin eve geldik. Hiç misafirperver değilsin ya.
Bu arada zürafa
İnsan bir hoş geldin der ya. Evet.
zürafaya verecek miyiz?
Neyi?
Yemeğimizi paylaşacak mıyız?
Ya niye vereceğiz zürafayı yemeğimizi ya?
Ben paylaşmayayım. Ay paylaşacağım.
Arkadaşlar yine de paylaşımcı olun. Arkadaşlarınıza karnları acıktıysa yemeklerinizden bir parça verebilirsiniz.
Baba ama sen de yani ver.
Ben vermem.
Sakrif yemek yani veriyorum.
Yemek.
Ya hayır. Sakrif yemek bana ne?
Evet.
Yemeğini zürafaya mı verin?
Zürafa bana yardım etmeyecek mi şimdi?
Yardım edecek her türlü.
Hı hı.
Ama ona yemek verirsen...
Daha mı çok yardım ediyor?
Aha vallahi ver- verdik. Vallahi verdik. Yaşasın verdik. Baba.
Ben biraz yatayım ya.
Is Baba istediğin bir yere yatı.
Aha yatağımı kaptı. Bu kim? Hayır git yatağımdan.
Baba orası senin yatağın değil. Başka biri. Bak burada yatak var.
Ben yattım valla. Joseph çekilsene. Joseph'e bak ya, yatağımı kapıyor.
Baba sen orada oturuyorsun. O başka birinin yeri.
Ha, Tommy geldi yine ya.
Yine.
Eyvah.
Gençler Jenna ordusu.
Jenna, eyvah Jenna ordusu geliyor. Jenna ordusuyla savaşacağız.
Beni hızlı takip et diyor.
Hı?
Beni hızlı takip et diyor.
Bir şey sopamız mopamız var mı bizim elimizde? Jenna'ya neyle vuracağız biz?
Şimdi, şimdi sopa verecek işte Bodrum'a gidip.
Hmm.
Aa zürafa takıldı.
Ne?
Zürafa takıldı oraya.
Anam ben yattım.
Ya. Aferin.
Ha, kalkayım bari ya. Ben bir daha yattım.
Ya. Baba şu kapı.
Siz Bodrum'a mı gittiniz? Ben Bodrum'a gitmedim. Aha.
Baba helal olsun.
Ne oldu ya? Öldün dedi.
<laughs>
Arkadaşlar ben öldüm. Nasıl öldüm bilmiyorum ya.
Ya gelmedin. Cennet sen.
Ya demedin ki Bodrum'a gelmen lazım diye.
Ya dediğim kaç kere duymadın.
Hayır ya. Jenna beni yine öldürdü arkadaşlar.
Aha sopa sopa sopa.
Hadi Beren şu sopayla şu Jenna'yı vur. Beni öldürdü. Benim intikamımı almak zorundasın.
Şimdi aha ordu başlıyor. Hadi ben gidiyorum.
Hadi ordu geldi. Hadi kızım.
Bye.
Hadi kızım.
Tamam. Anladık, gidemiyorum ama.
Keskin dokuza dikkat et. Keskin dokuz çok dikkatli.
Eğer ya savaşmazsak saklanacağız. Pekala hadi bunu yapalım.
Saklanmayalım canım. Niye saklanıyoruz? Saklanmak bize göre değil.
Savaş. Canımız azsa ve savaşamıyoruz. Evet başladık.
Hadi vurun. Vurun. Vur. Vur.
Ya ta da buraya geldim baba ya.
Vur. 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 Vur.
Öldü.
Vur. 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 Bırakma. Bırakma. Sana vuruyor. Vur. Vur. Vur kızım. Vur. Vur.
Vay canına bu çok yoğun.
Oo, vay canına bu çok iyi.
Baba İsmail'in yatağı.
Vay be, benim yatağıma yattı Beren ya. Vay be, ne günlerdi. O yatakta yatmıştım ben az önce. Ama Jenna, Cem, Jenna uykumda götürdü beni.
Bu da ama burası da benim yatağımdı.
Vay be Jenna. Yanlış yaptı bana Jenna. Evet arkadaşlar, şu an Beren
Ve başladık.
ve işte yine bir savaş şeyi başlıyor. Bu sefer Jenna'nın ne?
Ve
Bu Jenna mı?
bu Jenna değil. Şeyi adı nedir?
Adamı adamı neydi bunun adı?
Adamı. Büyü, üstad mıyım? Büyücü. Bu baba dönüyordu, hatırladın mı?
Ha dönen bu dönen ha.
Aşağıda her şey yolunda mı değil? Çünkü Tommy öldü. Hadi ben gidiyorum.
Dıt.
Bu Jenna için. Bu Jenna için. Adama bak. Ben hadi içime gireyim.
Ateş mi atıyor?
Biz ona bayağı bir vurduğumuzda sinirleniyor, ateş ediyor.
Bekle din, o yorulduğu zaman saldırın. Bekle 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 Beren bekle.
Saklandım.
Saklan saklan saklan. Birazdan yorulacak, az kaldı hadi. Yoruldu mu?
Ben ya da ben ya da kut.
Hala yorulmadı mı ya? Ne yorulmaz bir şeymiş. Aa dikkat et dikkat et dikkat et. Beren Beren ne yapıyorsun?
Aha, oraya vurmaya çalışıyor.
Hayır hayır Beren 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 Beren.
<laughs> Aha yoruldu, vallahi yoruldu.
Vurun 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 çocuklar, vurun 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 vurun. İşte bu işte bu işte bu işte bu. Sen bizi ne zannediyorsun?
Canı gidiyor arkadaşlar.
Çekil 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 çekil. Saklan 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 saklan. Orada bulamaz seni. Nerede o şimdi? Ha dönüyor yine.
Geliyor geliyor.
Geliyor gele gele gele. Ya arkadaş nasıl sizin olduğunuz yere baksana hemen geliyor.
<laughs> Bizim oldu. Şşş. Baksana bir. Vallahi geliyor.
Saldır be Beren be.
Saldıramam.
Yorulmuyor mu bu hiç ya?
Yorulunca.
Enerji, enerji küpü gibi bir şey bu ya. Şuna bak sürekli dönüyor.
Şş, buradayım.
Buradayım da arkandan gelsin yorulsun.
I'm sorry diyor.
Ha vur vur vur. Beren vur Beren vur Beren vur.
I am sorry dedi.
Vur. Öldü mü? Vursanıza lan.
Vursanıza. Allah, beni sıkıştırdınız.
Allah'ım ya. Ya Beren'i sıkıştırdınız. Ve işte oyunun kahramanı Beren yine öldürdü Jenna'nın robotunu. Ve Beren yine kazanıyor. Evet arkadaşlar, bugün yine Jenna'dan kısa bir video çektik.
Ya da azıcık daha devam edelim, sonra bitirelim. Yani geri öldüğüm kadar gidelim.
Tamam.
Öldüğüm kadar. Yani öldüm, bırakalım sonra.
Tamam. Sen nasıl istersen Beren.
Burası benim <laughs> kanalım. Çeski.
Arkadaşlar bu arada bu arada Beren like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyor. Lütfen like ve yorum atarsanız Beren'in kanalı daha iyi yerlere gelir. Biz de daha güzel videolar çekeriz.
Ve daha daha sizin, sizin yorumlara yazdığınız daha güzel oyunlar gelebilir ve bir tane kişi kendi kanalına beni çağırıyor. En son videosuna bakmamı istemiş.
Evet.
İşte ben de ona baktım. Ee, işte baktım diyorum. Buradan da ona selamlar gönderiyorum.
Evet. Şimdi bakalım neler oluyor. Ne yapıyorsun şu anda Beren?
O orada ne yapıyor? Bir şeyler diyor.
Bence zürafa da yoruldu o oyunda.
Hı?
Zürafa da yoruldu.
Ne alaka? Zürafa yorulmuyor. Ne alaka?
Bakın binaya ne yaptılar? Binaya ne yapmışlar öyle ya?
Bu Roblox şey düşecek.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar Roblox.
Arkadaşlar ben burada bunun içinde en ama en son ölmüştüm. Hatırlayanlar var mı? Bakın ama inşallah birileri benimle gelir. Onu gör, adı Taktikum.
Oo, bu da ne? Ne adı ne?
Taktikum. <laughs>
Taktikum. Taktikum çok tehlikeli. Yeşil kafalı.
Jenna onu geliştirici olduğu, olduğundan beri aldı.
Ha, o zannediyor ki bu ilk.
Ve o güneş eğrisi.
Bunlar hep Jenna'nın robotları mı?
Jenna'nın zombileri daha çok.
Zombileri. Oo, onların var ya, işini bitireceğiz birazdan.
Eskiden en iyi arkadaşımlardan biriydi ama onu özlüyorum. Ve o Hazel.
Hmm. Bu da çok tehlikeli.
Kız ama.
Kız aynen.
Eskiden bir evlat edinme merkezi işletiyordu ama çocukları öldürmek mi istedi? Allah'ım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlardan kaçmak mı zorundayız?
Şimdi oradan yakalanmayıp gelmeyin. Burada değilim. Burada değilim.
Sakince sakince sessizce. Sağdan sağdan. Çok iyi geçtin onu. Bravo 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 bravo. Sessizce sessizce git, sessizce.
Kim yok.
Taktikim yok yok yok. Burada değil, burada değil. Beren burada değil. İşte bu, işte bu, işte bu. Ve Beren yine kurtuldu.
Geçtim.
Ve Beren yine kurtuldu. Yine kazanan Beren oldu. Yine kazanan Beren oldu arkadaşlar.
Ve yine tek başıma kaldım.
Eyvah. Aa, Roblox. Oo, düştü.
Ve yine mi?
Yine mi tek başına Beren? Herkes gitti mi?
Bırak onları bölümleri.
Evet, Sincap Zürafa bizi bir yere çağırıyor.
<laughs>
Bakalım nereye çağırıyor, çok merak ettik.
Sincap sınav.
Sincap Zürafa. Bununla da bundan sonra Sincap Zürafa olsun.
Bence aa, fishing yok ama yani ne alaka fishing? Ne?
Kurtulanlar var demek ki.
Yok baba, yanında hiç kimse var mı sence?
Ne bileyim ben.
Ölmüşler. Ama
Evet arkadaşlar, Beren yine oyunun sonuna doğru yaklaştı.
ama bu sefer ölmeyeceğim. Ne arıyor? Ha, hatırladım.
Beren şu an ne arıyor? Herkes çok merak ediyor.
Ben çatıyı arayacağım ya. Bulletman'lerin odasına gitmeyeceğim. Ay, çatıyı aramasam mı? Neyse tamam. Zorla gideceğim. Buradan mı? Bu sefer buradan. Tamam. Buradan değil. <laughs> Aa, çatıyı buldum daha çok.
Bravo.
Ama Bulletman'lerin odası.
Eyvah. Orada bir şey var. Bu ne ya?
Gel.
Hadi ben gidiyorum.
Oo zürafa.
Çatı.
Bizi ne gezdirdin ya?
Çatıyı kontrol edelim mi?
Bütün binayı gezdik ya.
Edelim, ben biliyorum yerini. Aç kapıyı.
Aç kapıyı bezirgen başı. Evet.
Penguen geliyor.
Evet, evet.
Penguen geliyor, kaçın.
Penguen mi? Penguen. Aha, zürafaya bak, geçemedi oradan. Kocaman zürafa kutuların arasına sıkıştı sayın seyirciler.
Bezirgen.
Ve evet arkadaşlar, bu akşamlık videomuz bu kadar. Devamını devamını artık e, bir dahaki videoda devam ederiz. E, Beren, sen kapatmak için videoyu ne söyleyeceksen söyleyebilirsin.
<laughs> Eee ee, ee.
Evet.
Ninni söylüyor sanki. Arkadaşlar Keskin dokuz gidiyor ve o zaman da biz kapatalım. Şurayı da bir izleyelim. Ve
İnşaatçıyı gördü. Keskin, keskin dokuz ve keskin dokuz patladı.
ve artık ortaya Jenna çıkıyor. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar hala yorumlara isim, isimleriniz gelmedi. Arkadaşlar ee,
Bu arada Jenna çıktı ya. Şurayı da bitir, ondan sonra kapatalım hadi.
tamam. Evet arkadaşlar. Elbette görmüyor musun? Artık bu. Arkadaşlar Jenna, Jenna, Jenna. Her şey Jenna arkadaşlar.
Evet, ne oldu şimdi? Jenna ile mi karşılaşıyorsun sen?
Zamanın doldu. Bir şeyler diyor.
Ne diyor?
Yaptır be, yaptırma. <laughs> Bu ne? Yaptır beni. Kaçın. <laughs> Kel kafasını görüyorum kaç saat. Arkadaşlar ben bunu yanına gidip ölmüştüm ama şu an uzaktayım. Oh canım gitti.
Hadi bitir artık şunun işini ya.
Dur yorulsun ha.
Vur. Vur. Haydi. Bitsin artık Jenna.
Kel kafalı Jenna'yı öldürme zaman.
Hayır.
Allah! Ölmedim ölmedim. İyi iyi.
Devam, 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 devam. Arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışıyoruz şu an. Beren büyük bir mücadele veriyor oyunu bitirmek için.
Şu an Jenna'nın yorulmasını bekliyor yine.
Selam Jeno.
Oo, Jenna'ya bak. Ne atıyor Jenna sana?
Sopa.
Sopa. Sopacı Jenna.
Öldürmek için tabii.
Sopacı Jenna. Ama bizi bitiremeyeceksin Jenna. Oo, yeşil ışıklara dikkat et. Yeşillere dikkat et.
Zıplıyorum ben.
Aferin, zıplayarak zıplayarak zıplayarak. Jenna bizi bitiremeyecek. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oş. Yorul artık ya.
Yorul, yorul artık Jenna ya. Ne yorulmaz Jenna'ymış bu ya.
Bitiriyorum.
Ve işte Jenna bitmek üzere arkadaşlar. Jenna bitmek üzere.
Öldü.
Ve işte Jenna bitti. Oyun da bitti.
Her şey bitti.
Beren oyunu kazanıyor.
Vay be, Jenna'yı yendik mi?
Yendik. Evet, sanırım yaptık ve bunu Beren yaptı.
Sanırım yaptık. Peki ya Buildman? Aha, uyanıyor. Uuu, uyandı. Mümkün değil. İnşaatçı?
Ne oldu?
Ne oldu, hatırladığım son şey Jenna'nın ofisine geldiğimi.
İnşaatçı ne yaptı ki? Ve Beren inşaatçıyı da kurtardı.
Ama zürafa ve... Doğru. Şimdi geri alacaktı. Neyse arkadaşlar.
Hı hı.
Artık bitirelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı e, unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Arkadaşlar siz niye isimli yorumlarına isim yazmıyorsunuz? Onu da demek istiyorum. Hemen yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Ve bay bay.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.